Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Neden sessiz konuşuyorum? Çünkü arkadaşlar annem uyuyor. Saat şu an 6:13 geçiyor falan. Aslında ben bu kadar erken kalkmayacaktım. Ama babam yüzünü yıkarken su seslerinden uyandığım için bu kadar erken kalktım. Bugün aslında düğüne gidiyoruz arkadaşlar. Bizim 7'de kalkmamız gerekiyordu ama erken kalktım ve geride uyuyamadım. Uyku tutmadı. Ben biraz oturacağım arkadaşlar. Tabii ki de telefonumu şarj edeceğim. O sırada ben tabletime bakacağım arkadaşlar. O saatler geçecek ve 7 olacak. Ben de annemi uyandırırım ve hazırlanıp çıkarız arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben ayakkabı olarak çok güzel bir tane topuklu ayakkabı giyeceğim. O sürpriz kalsın, hazırlanırken göstereceğim. Sizi öpüyorum. Ben şimdi telefonumu şarj edip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an saat 6:55. Aslında benim saat 6:58'de uyanmam gerekiyordu. Ama 6:55'te hala ayaktayım. Ben ayaktayım. Arkadaşlar hafif sesli konuşabilirim. Çünkü yatak odasıyla benim odamın arasında mesafe olduğunu fark ettim. Ve çok duymuyor zaten. Arkadaşlar bakar mısınız? Hava daha böyle karanlık gibi, tam aydınlanmadı. Ve benim odamın manzarası çok güzel diyemeyebiliriz ama ağaçlığa bakıyor. Bu güzel bir şey. Şurada böyle kocaman bir arsa var. Ona bakıyor. Yani yine de ağaçlığa bakması benim için iyi. Ben üstten camı açtım ki biraz hava gelsin diye. Sabahın çok erken saatleri ya da normal erken saatlerinde hava çok güzel kokuyor arkadaşlar. Ve bu yüzden şeyi açtım. Bakın akşam da oje sürdüm. Ayaklarıma da sürdüm. Ayaklarıma da sürdüm bu ojelerden arkadaşlar. Düğüne özel değil aslında. Böyle kendim istediğim için sürdüm. Hem topuklu ayakkabım da güzelce parlar diye. Arkadaşlar ben hazırlanmayı bekleyemeyeceğim. Ben size en iyisi topuklu ayakkabımı gösteriyorum. Ta-ta-tam. Ayağımda o kadar böyle tatlı duruyor ki. Bakın. Böyle bir hop, böyle bir şey arkadaşlar. Tabii ki de evde saçımı düzleştirmeyi düşünüyorum. Ya da tabii ki de arkadaşlar zaman yeterse benim şöyle bir planım vardı. Benim çok sevdiğim bir tane kuaför var. Ona gitmek istiyordum diye bir plan vardı. Ama Onunla çok zaman kaybetmek istemedik. Çünkü bu ev, yani evimize de yakın bir yer değil. Zaten daha hani Beykoz'a gideceğiz. Allah arkadaşlar, video kapandı çünkü alarmım çaldı. Aklım çıktı. Şu an 6:58 saat. Çünkü 6:58'e koymuştum. O yüzden çaldı muhtemelen. Kalbim yerinden hopladı biliyor musunuz? Çok kötü oldum. Neyse ben annemi uyandırayım o zaman. Şey diyordum. Evde saçımı yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü zaman yetmeyecek gibi sanki. Çünkü ben çok yavaş hazırlanan bir insanım. Bu yüzden saçımı düzleştirmeyi düşünüyorum ya da dalga yapmayı düşünüyorum. Onu bilmiyoruz. Karar vereceğiz. Ben şimdi annemi uyandırayım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu size çekmem lazım diye düşündüm. Bakın gösterebiliyor muyum? Şunu görüyor musunuz? Şimdi güneş doğdu. <laughs> Şimdi güneş doğdu. Sanki böyle şey. Ay. Şey var. Ay Allah. Dur şarja takayım hemen bunu. Sanki böyle kendimi sabahlamış gibi hissettim. Arkadaşlar ama keşke suyumu içtikten sonra, yani babamın sesine, su sesine uyandıktan sonra ben suyumu içtim. Sonra yatağıma gittim ama uyku tutmadı bir türlü. Keşke uyku tutsaydı ve ben de uyusaydım arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Biraz erken oldu. Yani halbuki ben uyumak istiyordum. Ama biraz erken uyandım. Aslında ben alarmı da erkene kurduğumu fark etmişim. Halbuki ben böyle aslında hızlı bir insanımdır. Ama böyle yorgun olunca çok böyle aktif olamıyorum. Ama tabii ki de yani hiçbir yere de geç kalmam. Ama şöyle bir şey oluyor ki <clears throat> sesim gitmiş, farkında mısınız? Sesim çok kötü. Ve yani nerede kalmıştık? Nerede kalmıştık? Konuyu hatırlamaya çalışıyorum şu an. Unuttum çünkü. Çok yine unutkan bir insan olduğum gibi. Yani öyle arkadaşlar. Burnumla oynuyorum şu an. Böyle. Neyse bu arada şu an kameradan kendime falan bakıyorum. Gerçekten sabah hali yani bu. Saçım başıma bakar mısınız? Böyle toplu da çok böyle düzgün bir toplu değil. Üzerimde pijama değil de tişört var. Pijama giymedim. Altımda da şort var yani.
Alakasız bir kombin yapıp uyudum çünkü yani o anda duş aldığım için arkadaşlar. Yani akşam olduğu için, bir de uyumam gerektiği için arkadaşlar. Hemen o anda elime geleni alıp giyip yatağıma geçtim. Ama arkadaşlar ben gerçekten çok geç saatte uyudum. Bu yüzden bu kadar uykusuzum. Gece 12-1'de falan uyudum ben arkadaşlar gerçekten. Yine akşam da dediğim gibi uyku tutmadı. Çünkü aşırı sıcaktı arkadaşlar hava. Yani aslında hava soğuk bir şey hava. Ama yani ben yanıyorum nedense. Herhalde battaniyeden olabilir. Battaniye örttüğüm için sıcak gelmiş olabilir. Halbuki böyle örtmediğim yani böyle hani şey battaniye çıkardığım halde biraz daha böyle ısındım yine de. Neyse bunları boş verelim arkadaşlar. Ben aslında şimdi hazırlanmayacağım çünkü saatler çok erken. Ben böyle aslında biraz uzanmıştım. Tabletimden bir şeylere bakıyordum. Şimdi aslında Duolingo'dan birazcık İngilizce çalışayım. Vaktimi doldurmaya çalışayım. 15 dakika daha yapayım. Annemi öyle uyandırayım. Çünkü gerçekten yani sabahın körü yani şu anda. Güneş yeni aydınlandı resmen. Aslında yeni yeni mi aydınlandı bilmiyorum ama muhtemelen ben yeni yeni mi görüyorum güneşi yoksa güneş parlamaya mı başladı anlamadım. Muhtemelen yeni doğdu. Yani yeni doğdu diyebiliyorum. Herhalde. Yeni doğdu. Yoksa şimdi karşıma çıkmazdı. Ama muhtemelen ben şimdi görüyor da olabilirim. Hiç bilmiyorum. Ve arkadaşlar en iyisi ben Duolingo'dan biraz İngilizce çalışayım. Sizi öpüyorum canlar. Ben birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar ben şimdi saçlarımı taradım. Yüzüme birazcık güneş kremi sürdüm. Yani öylesine sürdüm. Çok böyle aman aman sıcak bir hava yok. Ama yine de sürmek istedim. Yüzümü böyle beyazlattı. <laughs> Beyazlatmasını seviyorum zaten. Saçlarımı da dediğim gibi taradım arkadaşlar. Ben aslında fön yapmaktan vazgeçtim arkadaşlar. Ve düzleştirmekten vazgeçtim. Dalga dalga yapmak istiyorum arkadaşlar. Maşa gibi böyle kıvırcık gibi bir şey olacak. Yani dalga gibi bir şey yapacağım arkadaşlar. Bir tane de dün siyah bir tane kurdele aldım. Dalga yapıp arkama onu takacağım. Zaten kombinim de siyah arkadaşlar. Bir tane siyah bir crop, bir tane de siyah bir mini etek. Bir de gösterdiğim topuklu ayakkabılar arkadaşlar.
Ben aslında topuklu ayakkabıyı alırken denedim. Siyahın üstünde çok, yani siyahın altında çok güzel durduğu için ben de böyle parlar güzel durur diye onu aldım. Ama inşallah yani gerçekten o kombinin altında güzel olur arkadaşlar. Aslında şu an giyinmek için çok erken değil. Ama yine de ben biraz daha böyle bekleyeceğim. Çünkü yine de saat böyle 7-8 gibi olduğu için. Aslında çok erken değil diyorum ama yine de erken arkadaşlar. Yani annem duş alıyor. Ben dün akşam almıştım sabah uğraşmamak için. Ben de onu bekliyorum. O da giyinirken ben de giyineceğim arkadaşlar. Yani onunla beraber giyeyim. Annemden önce giyinmek istemiyorum. Daha iyi olur bence diye düşündüm. Oradan zaten herhalde halamlara geçeriz. Size öpüyorum arkadaşlar. Ben de biraz televizyon izliyordum. Kahvaltımı da yaptım. Şimdi biraz daha televizyon izleyeyim. Ondan sonra giyiniriz ve çıkarız arkadaşlar. Sizi tekrardan öpüyorum. Bay bay. Ve arkadaşlar benim son halim bu şekilde oldu. Şöyle durun göstereyim size. Böyle bir crop, böyle bir mini etek giydim. Topuklularımı da giydim. Saçımın arkası da böyle oldu, görüyor musunuz? Saçımın arkası da böyle oldu arkadaşlar. Ben bir sürü fotoğraf çekineceğim. Ve çok tatlı oldum arkadaşlar. Şimdi biz halamlara gideceğiz arkadaşlar. Böyle hani rimelime falan, glossum falan orada süreceğim arkadaşlar. Öpüyorum. Ben şimdi halamlara gidiyorum. Arkadaşlar ben şu an halamlardayım ve makyajım böyle oldu. Evet böyle oldu arkadaşlar. Biz tabii ki de saçımı biliyorsunuz. Böyle arkadaşlar Beyza ablamın kolyesini, küpesini, bir de bilekliğini taktım arkadaşlar. Böyle takılar taktık. Saçımı biliyorsunuz, kombinim biliyorsunuz zaten. Öpüyorum arkadaşlar. Orada görüşürüz.
Mankenlerle yarışırız, gücümüz çok çok. Bütün gözler üstümüzde, çekemeyen çok çok. Yakılı arabamız var, havamız çok. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Haydi söyle, hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle.
Arkadaşlar biz şu an düğün salonuna geldik. Ben size çekeceğim. Evet arkadaşlar biz şu an düğündeyiz ve gayet eğleniyoruz. Arkadaşlar çok güzel geçiyor. Ve böyle dediğim gibi takılar taktım Beyza ablamın. Böyle hani tuvalet var, boy aynaları, böyle oynayacağımız yerler falan filan var arkadaşlar.
Ve ben size her an çekeceğim arkadaşlar. Tabii ki de akşam eve dönünce halimi bile çekeceğim. Yani muhtemelen çok yorulacağım arkadaşlar. Yani bir başlangıçtaki enerjimi göreceksiniz. Bir de sondaki o enerjisiz halimi göreceksiniz. Sizi öpüyorum. Evet arkadaşlar, burada pastam var. Pastam aşırı güzeldi. Çevresi normal kekti. İçi o kalpli ve beyaz kısımlar dondurmaydı arkadaşlar. O kadar güzeldi ki tadı ve görseli de çok güzeldi. Ben 2 tabak pasta yedim. Evet arkadaşlar, çok kalabalık olduğu için çok fazla çekim yapamıyorum.
Sayın misafirlerimiz, takı merasimi sona ermek üzeredir.
Evet arkadaşlar, çok kalabalık olduğu için size çok fazla bir çekim yapamıyorum.
Evet, çiftimiz adına takı ve hediyeleriniz için teşekkür ediyor. Çiftimizi molaya uğurluyoruz efendim. Şöyle kuvvetli bir alkış alalım çiftimize.
Arkadaşlar şimdi ya ben ne zaman konuşmaya başlasam kadın konuşuyor. Neyse, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben size çekeceğim etrafı. Evet arkadaşlar, kalabalık olduğu için çok fazla bir çekim yapamıyorum sizlere ama iyiyiz. Şimdi yemek yedik. Yani yemek yendi. Ben de yedim. Güzel geçiyor. Evet arkadaşlar ve fotoğraf çekindim. Aslında arkadaşlar o kadar güzel yerler vardı ki hepsini de teker teker çekindim. Yani ben birkaçını koydum arkadaşlar. Hepsini koymadım. Gece çekindim, gündüz çekindim, akşam çekindim. Yani her zaman çekindim. Bir sürü fotoğraf, video ile doldu galerim. Çok güzel fotoğraflar çekindim ama birkaçını koydum arkadaşlar. O kadar çekindim ki hepsini koymaya çok üşendim. Üşendim değil de yani siz de izlerken bayağı şey olursunuz diye. Çünkü bayağı böyle bir çekindim. Böyle boy aynalarında falan çekindim. Annemle çekindim. Halamların orada çekildim. Kendimi çektim. Arkadaki saç görüntümü çektim. Burada da gördüğünüz gibi. Kurdele çok güzel göründüğü için saçımda. Saçımı da çektim. Annemle de çekindim arkadaşlar. Yani bir sürü fotoğraf çekindim. Ve arkadaşlar ben tabii ki de eve gittiğim gibi duş alıp hemen uyuduğum için videoyu kapatmayı unuttum arkadaşlar. Ve videonun sonuna gel kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.